Selamların en güzeli üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı gönderirken sizleri bugün Aydın Kuyucak ilçemizde üç bin dört yüz metrekare imarlı büyük arsaları tanıtım yapıyorum arkadaşlar. Arsalarımız bu yonca ekilen yerde arkadaşlar. Hemen yanında yerleşim alanları mevcut. E K yirmi dört Ankara Aydın yolu bulunduğumuz yerden yüz elli metre bulunduğumuz yerden alt kısımda arkadaşlar. Arsaların hakkında detaylı bilgi vereyim arkadaşlar. Arsalarımız on adet, toplam üç yüz, pardon düzelteyim, toplam üç bin dört yüz metrekare. Evet, toplam üç bin dört yüz metrekareden oluşan toplam arsamız arkadaşlar on parselden oluşuyor. Burası kooperatif için uygun. Site kurma için uygun. Bu arsaları tevit yapıp haritacı ve mimar arkadaşlarımız çalışarak güzel bir site olur, kooperatif olur arkadaşlar. Geniş bahçeleri kalır. Burada imar otuz altmış değerli izleyenlerim. Tek tek arsalarımız kesinlikle satılmayacak. Toplam olarak on adet arsa alıyorsunuz. Toplam üç bin dört yüz metrekare. Yani bu görmüş olduğumuz alan, alan kişiye ait olacak. Bu ağaçlarla etrafı kapalı olan sınırlar arkadaşlar.
Oldukça otuz imarlı olduğu için oturum alanı yani yüzde otuz olmuş oluyor. İki kat imarı otuz ve altmış. Site olarak uygun. Günümüzde gayrimenkul fiyatları yüksek olduğu için tekrar yavaş yavaş kooperatif işlerine döndü işler. Kooperatif kurma için de uygun. Konum olarak neredeyiz değerli izleyenlerim? Aydın Kuyucak ilçesindeyiz. Bir mahalledeyiz burada. Evet, içerisinde demir yolu mevcut. Faal halde. E yirmi dört karayolu mevcut. Denizli İstanbul'u bağlayan otoban mevcut. üç ayrı ulaşım var. Bulunduğumuz yerde eczanesi var, sağlık kurumları var, A V M'ler var, pazarı var. Tüm ihtiyaçlarınızı giderebilecek büyük bir kasaba arkadaşlar. Pazar da kuruluyor bu bölgede. Yani bize ayakkabım lazım, giyim mi lazım, tamamı var. Fırın da var. Her şey var arkadaşlar. Ortalama üç bin nüfusu olan bir mahallemiz burası. Aydın Kuyucak ilçemizde devlet hastanesi tabii ki mevcut. Birçok izleyenimiz Kuyucak nerede olduğunu bilmiyorlar. Bunu Kuyucak nerede olduğunu konum olarak, bulunduğumuz konum olarak biraz daha geniş detay vereyim. Nazilli'nin yan tarafı. Nazilli ile Kuyucak arası beş dakika arkadaşlar. Burası Ankara yolu üzeri. Toprakların en güçlü olan, insanların en nezih olan, yüksek primli yerlerden birisi. Bizler buradan birçok arsa satışı yaptık. Kendimiz de birçok yatırım yaptık. Buradan tek arsa almak isteyen diğer ayrı tekli parsellerimiz var. Onlardan yardımcı olabilir. Burası toptan satılacak arkadaşlar. İhtiyacı olan, düşünen, yatırım yapmak isteyen dostlarıma, izleyenlerime bunu saygıyla, sevgiyle bir tablo içerisinde tanıtmaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Evet, ne demişler? Aydın'ın dağlarından yağ akar, ovalarından bal akar. İşte burası şu anda görmüş olduğumuz incir ağacı. Bu bölge incir, zeytin, portakal, zepse, birçok çeşitli meyvelerin Türkiye'nin ihtiyacını karşılayan bir yer arkadaşlar burası. Hayat burada güzel. Örnek veriyorum, bir ekmek burada iki yüz gram çarşı ekmeği bugün itibariyle altı buçuk T L. Bir simit on T L, bir kilo domates on T L. Kültür seviyesi oldukça düzgün. Genel halkı üniversite mezunu değerli izleyenlerim. Sizler de paranızı Kurda, altında bekleyip de az para kazanacağınıza alın böyle büyük bir yer. İster kooperatif kurun, ister site kurun, ister yatırım yapın, ister tek tek satın. Bu size kalmış bir şey. Olduğu yerde altyapı var. İşte elektrik direklerimiz arsamızın hemen yan cephesinde. Suyu da var. İnterneti de var. Her şey uygun arkadaşlar. Evet değerli izleyenlerim, denize gitmek isteyen müşterilerimiz için söyleyeyim. Kuşadası bir saatlik ortalama bir yol mesafesindeyiz. Nazilli'nin yan tarafındayız. Bazı izleyenlerimiz Aydın'ı soruyor. Nazilli Aydın'ı aratmıyor. Aydın'dan daha nezih, daha gelişmiş, gelişmiş özel hastanelerinden tut. İki ayrı üniversitesi, her şey mevcut. Kuyucak ilçemizde de üniversite mevcut.
Şehir hastanesi kaç kilometre?
Şehir hastanelerde mevcut bu bölgede. Yani Aydın'ı sorup da ben Aydınlıyım. Evet, Nazilli'de oturuyorum. Nazilli'ye güzel bir kentimiz. Yan yana sıkılan arkadaşlarımız için yan tarafımız hemen istasyon. İstasyondan biner, dolmuşla gider, otobüsle gider. Ulaşım kolay. Zaten burası üç bin nüfuslu bir kasabamız. Ana yol üzeri. İnsanlar da nezih. Havası da güzel. Burada astım ve KOAH hastası olanlar bu bölgede altı ayda ilaçlarını atıyor arkadaşlar. Bunu net olarak resmi bilgilerim var. Birçok bu rahatsızlıktan buraya göç edip de bu ilaçları atan arkadaşlardan duydum. Açıkçası güzel para kazanmak isteyen arsa alın. Bu arsa olur, başka arsalar olur. Arsada kalın. Ekonominize güç katın arkadaşlar. Toprak hiçbir zaman için yerinde kalmaz. Bak, yerinde kalmaz. Çok imarlı arsalar prim yapar. Evet, burada videomu sonlandırırken kanalımı lütfen, lütfen unutmadan abone olun. Abone olduğunuz süre içerisinde yeni videolara izlemeniz sizin büyük bir avantajınız. Abone olmayan dostlarımız, izleyenlerimiz eski videolar önüne düşer. Bunlar da satılmış olur. Onun için yapmanız gereken videolarımızın altında katıl butonunu, abone ol butonunu tıklayınız. Ege bölgesinde ne var ne yok, arsa, tarla, bağ, bahçe, köy evi, bizlerde her şey mevcut. Sizlere yardımcı olabilirim. Dilediğiniz toprağı, araziyi, gayrimenkulü bizlerden sağlıklı bir şekilde temin edebilirsiniz değerli izleyenlerim. Aydın'dan en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, Allah'a emanet olun. En güzel günler sizin olsun değerli izleyenlerim. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın.